Merhabalar. Öncelikle kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İzdemir Enerji'nin teknik analiz, grafik analizini birlikte yapacağız dostlar. Öncelikle kanala abone değilsen abone olmayı, videoyu beğenmeyi, içerik sana yararlı geldiyse arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Bu arada bu tarz VIP indikatörlere ulaşmak ve nasıl kullandığını öğrenmek istiyorsan YouTube katıldan en düşük paketi satın alarak bu indikatör kombinasyonlarının olduğu videolara, eğitim videolarına ulaşabilirsin dostum. Şimdi analizimize geçelim. Evet, İzdemir 79 lirayla zirve yapmıştı. Daha sonra sert bir satış baskısıyla karşı karşıya kalarak tam olarak nereye kadar düştü? Evet, 44 liralara kadar düştü. Yani yaklaşık olarak bir %50'ye yakın bir kayıp ilan etti. Daha sonrasında bakın burayı artık dip olarak almak zorundayız. En yaptığı dip buraya zaten iki defa da buranın yakınlarına mum atmış. Şu anda derseniz ki destek ne dese İzdemir'de 44 lira 44 kuruş. Şöyle bir mum görüyorum arkadaşlar, bir saatlikteyiz. Şöyle bir mum görüyorum. Bu çok tehlikeli. Yani güçlü bir ayı mumu bu. Haberiniz olsun, bak bu mum. Yaklaşık olarak fiyat 50 liralara, yani saat açılışında saat 14.00 açılışında bir saatlik mumda 50 liralara çıkıp fiyat tam olarak kapanışı 46 liralarda yapmış. Bu güçlü bir ayı mumudur. Haberiniz olsun. Yani düşüş daha da devam edecek bence. Zaten burada da short'u da vermiş indikatör. 44 lira 40 kuruşa kadar düşebilir ilk aşamada. Şu anda bir yükselme senaryosu sizlere yazamıyorum. Lütfen beni maruz görün. Çünkü herhangi bir yükselme senaryosu yazacak çizgi, şekil, mum vesaire sinyal göremiyorum. Şu anda benim düşüncem düşüşten yana. Şayet bir yükseliş gelecekse de ilk aşamada şu direnci geçmesi lazım. Evet, şöyle daha sağlıklı olacaktır. 52-53 liralara geçmesi lazım İzdemir'in. Ama şu aşamada maalesef yükseliş öngörmüyorum. Düşüş 44 liralara ilk aşamada. Burada destekte tutunması lazım. Yoksa düşüş daha da sertleşebilir arkadaşlar. Bu kanal arasında seyrettiğini biliyoruz ilk aşamada. Daha sonra bakın düşen tepeler yaptı. Birinci tepemiz zirveydi. İkinci tepemiz, üçüncü tepemiz. Daha sonra dip olarak kaldı. Bir yükselme eğilimine geçse de fiyat maalesef 56-57 liralardan yineden düşüş kısmına geldi. Yani 44 liralara kadar düşmesini öngörüyorum İzdemir'in kısa vadede. Aksi bir senaryo yaşanırsa ki ummuyorum. Diyelim ki yaşandı, 52-53 liralara kadar yükselme potansiyeli bulunmakta.
Dediğimiz gibi bu indikatörlere ulaşmak için katıla abone olabilirsiniz dostlarım. Başka diyecek bir şey yok. İzdemir için diğer analiz videolarına kanaldan ulaşabilirsiniz. Günlük borsadaki hisse senetlerinin analizlerinin birçoğu bulunmakta. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.